Bugün sizlerle J-10 oynayacağız. Daha önce hiç J-10 oynamadığımı fark ettim. O yüzden bugün sizlerle Çin'in Eurofighter'ını deneyeceğiz. Kendisi arkadaşlar Çin'in top tier'larından biri. 8. seviyede. Hemen altında da Mirage geliyor. Neden altında? Mika füzelerinden dolayı geliyor olabilir. Güzel bir uçak mı? Kesinlikle çok güzel bir uçak. Bayağı güzel bir uçak. Çin kasılır mı? Evet arkadaşlar. J7D'yi almanız gerekiyor. J7D ile sabaha kadar döne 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 dogfight atmanız gerekiyor. Onun dışında böyle bir base bombalayıp daha rahat, hızlı bir şekilde puan kasabileceğiniz bir araç yok. J7'de videom var. İzlemeyenler gidip izlesin. Güzel bir uçaktır kendisi. Gayet güzel bir uçak. Biraz uğraştırır sizi Çin'i açma konusunda, zaten fark ettiyseniz yarıda kestim. Biraz uğraştırır ama gerçekten güzel bir uçak. Yani rahat kastırır, öyle sizi zorlaştırmaz. Sadece dediğim gibi kasması biraz uzun sürer. Hemen buna da baktıktan sonra size loadout'umu göstereceğim. 6 tane PL-12 taşıyorum arkadaşlar. PL-12 nasıl bir füze derseniz, yine füzeler. Yani bir tık AIM-120'ye benziyor. Onun dışında PL-8 var. PL-8 de yani çok basit füzeler. Hani atarsınız gider. Hani yakından atmanız gerektiği yerden atarsınız giderler. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Evet, simülasyon haritası attım. Yuppi. Yani yapacak bir şey yok. Yine aynı loadout olurum ama drop tank'li olanı alacağım. 23 dakikalık yakıt alıyorum. Yakıtı fullüyorum. Drop tank almasam da fullüyorum yakıtını. Yine hava hedefleri 32 tane flare, 40 tane chaff alıyorum. Chaff'ı niye bir tık fazla alıyorum? Çünkü top tier oynuyoruz. Hızına, manevrasına gelecek olursak. Eurofighter'lar gelmeden önce oyunun Eurofighter'ı buydu. Bu uçaktı. Dönüş süresi gayet iyi. Dogfight'ı alabiliyor, eğer düzgün bir şekilde oynanırsa. Ya hızı da yani hani fena bir hızı değil. Hani jet yani. Hani hızlı gidiyor. İşte 1400'e takılıyoruz şu an. O kadar hızlı ne yapacaksınız bilmiyorum. O kadar hızlı gitmenize gerek yok yani. Örnek veriyorum, birisi sıkıştırıyorum dedim Eurofighter'ı da F-15. Ya dönün. Eurofighter'ı belki alamayabilirsiniz ama F-15'i alırsınız kesinlikle. Eurofighter'ı da chatten yazın yapma diye. Hemen PL-12 füzelerimi de seçeyim. Bu arkadaşlar gibi biz bu işlemleri uygulamayacağız. Çünkü PL-12 gitmez. Yani denemek de istemiyorum zaten. Bak gördünüz mü, patladı. Şimdi nerede bunlar? Nerede saklanıyorlar? Benim bunları bulmam gerekiyor. Büyük olasılıkla birazdan arkamda biri belirecek. Yani ona yapabileceğim bir şey yok ama. Döneriz en kötü. Denesem mi? Hadi kırmayayım sizi, deneyeyim. Bir füze atmadık da demeyiz bu maç ya. Bir tane deneyelim ona. Onun üstüne biraz radarımızı bırakalım da ama. Arkamdan bir radar sinyali alıyorum da. Evet. Doğru alıyorum şu. Tamam, nerede o? Gel buraya. Aa, o da J10'muş. Merhaba. J10'lar. Biz iki J10. Gel buraya. Kanka ne yapıyor? Onun J10'u niye daha iyi dönüyor benimkinden? Ayrımcılık sezdim biraz. Onu ben bir kilit bırakayım. Yok mu denememiz? Ne diyorsunuz? Belki. Nereye gidiyorsun kanka? Onun J10'u niye benimkinden daha iyi dönüyor ya? Neyse. Tuhaf bir dogfight olacak gibime geldi. Benim J10 ne yapıyor? Takılıyor kendi kafasında. Yapma. Evet, o çocuk da çakıldı. Bu J10 ne oluyor kanka? Bassana. Oğlum arkamızdan uçak geliyor. Yapma. Rica ediyorum hızlan. Hava frenim falan da kapalı lütfen. Geliyor arkamızdan. Ne oldu? J10'a nerf mörf falan mı geldi? Bu ne? Daha demin bir nefesi tıkandı biraz daha. Bugün bilerek herhalde atabileceği en kötü haritaları eliyle tutup bana veriyor. Tam video çekmiyorum. Bir de en kötü bir yerden başlattı yani.
Oha ne güzel manzara. Şu tarafa gideceğiz. Çünkü niye? Önceki videolarımda ne dedim bu haritada oynarken? Şurada dolaşan parlak arkadaşlar var. Güneş niye batarken turuncu da havadayken sarı? Bilmiyorum. Şu sıralar çok düşünüyorum. Bu kadar düşünmemem lazım. Şöyle gidecektik bak. Rotayı da şaşırdık. Şurada bir... Ah gel buraya lan, gördüm seni valla. 14 kilometreden PL12 gider. PL12 gider de o dağın arkasına falan kaçarsa. Aa yo. Ya lütfen dağa çarpma rica ediyorum. <gasps> Ben bunu görmedim. Kaç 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 kaç. Tamam o bana tutmaz. Tamam onu biz alırız. F-15. Gel bakayım. Tamam ikinci F-15'imizi de almış bulunuyoruz. Eğer biri çalmazsa. O bizim JAS'a gitmiyor değil mi? Ben o JAS'a kilitlenmedim ki. O JAS'ta benim gram alakam yoktu ya. Ya bu nereden attı? Gel buraya. Gel buraya. Radarım çalışıyor mu? Çalışıyor. Bak. Bak F-16 en sinirli olduğum yerde yakaladın beni. Bunu yapmak istemeyecektin F-16. F-16 gidiyorsun kanka. Bay bay kendine iyi bak. Hatta izleyelim mi de. Aa bombaları da at. Mantıklı kanka. Aynen kaçtın. Şu an kaçtın. Şu an kaçtın. Aynen. Bence de mantıklı bir hareketti. Ya ben o JAS'a kilitlenmedim bu arada. Benim o JAS'la alakam yoktu ya. Ya hadi patla Maverick sen de. Hadi ya. Ay sinirlendirme beni. Ne yapıyor? Sana mı gelip bunu mu istiyorsun? Ne yapayım? Niye şeye basmıyorsun acaba? Oğlum o bana atar. O bana atar bu arada, bir dakika. Onun aklındaki planı biliyorum ben. Ama ona o planı yaptırtmayacağız tabii ki de. Neyse gelin yere hedefi vuralım. Çok sinirliyim şu an ya. Evet ben uçağımın hasarlı olduğunu unuttum. Tamam. Bak o F10, arkamdaki F-16 hala kilitleniyor bana bu arada. Maverick hala düşüyor. Evet bu arada gerçekten hala düşüyor. J basmadı. Sonunda teşekkür ederim kanka, zahmet oldu. Ben bu arada o JAS'a kilitlenmedim ya. O JAS'ı da sayarsak 4 kilim oldu. Onu saymazsanız 3 kilim var. Hata var. Radar yazılımında hata var. Benimle alakası yok onun bu arada. Evet, sağımızdan JAS'lar da bize kilitleniyor. O RB99 atması taş atmaktan farkı yok bu arada yani. İkisi de gelmeyecek bana. Ha şurada birisini yakalım. Gel bakayım buraya. Denesek mi? PL8 değil kanka. PL12 atacağız. Gel bakayım. Denememekten iyidir yani, içimizde kalmasın sonuçta değil mi? Dönelim, dön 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 dön. Hiç uğraşma, hiç uğraşma, dön dön dön. Ne kadar güzel bir pozisyondan attın o füzeyi bana. Bizim füze ne oldu? Bizim füze ayakta uyuyor herhalde. Ha başka bir şey görmüş sanırım. Ona gidiyor. Base patlatmaya gidiyor bizim füze. Ne? Nereden attın? Sal beni. Arkamda mı o? Bilmiyorum da biz onu yiyeceğiz gibi duruyor ya. Yok kaçtık. Solumdanmış. Ha JAS atmış. Çok sıkıntı değil. O RB atmıştır bana. Sıkıntı yok. Gel buraya. Anlamadım. Arkamızdan biri daha atmış bize. Anlamadım sanırım. Bu maçın şey biziz. Gel buraya JAS. Ona bir tane deneyelim. Tamam. İsabeti attık ona. Güzel. İsabeti attık. Patlamayacak ama büyük olasılıkla. İsabet attık çünkü sadece. Evet, yapıştırdı onu arkadan Mirage. Asistini aldım. Ya bunu da sayarım. Yapacak bir şey yok. İsabet attık. Karşıdan 3 kişi kalmış. Bir tanesi şurada. Evet o bize deneyecek. O yüzden biz hemen aşağı... Ya Mirage bir dur ya. Herkesi füze atma.
Neyse, benimki önce mi gidecek? Evet, tamam. <laughs> Bana geliyor sanırım. Neyse, Mirage'da ikimiz patlattık onu. Mirage'da ikimiz aldık onu. Sıkıntı yok. At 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 at. Tamam gel, F-16'ya dogfight'e girerse alırım onu. Şaka yapıyorsun. Bu ne kanka? Ona bizim acil bir ayar çekmemiz lazım. Yok daha neler. Sıkıntı yok, hala hayattayız. Hala hayattayız. Ve ona deneyeceğim şeyleri o bilmiyor. Gel bakayım buraya. Hala hayattayız bu arada. Bunu patlamış olarak saymıyorum. Güzel, güzel, güzel. Onu patlamış olarak saymadım bu arada. O F-16 OCU nasıl döndü ya öyle? Bayağı iyi döndü bu arada. Biraz hasarlıyız, çıtır hasarlıyız. Tamir edilir bu. Bunu hangarda tamir ederiz biz. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi bunlar nerede? Benim bunları bir bulmam. Oo hocam geçmişiz beni. Gelin buraya. O ne gördü hatta acaba? Ha, o Mirage aldı birisini. O Mirage'ın biz bir peşine düşelim. Mirage gel bakayım. Oh, havalanıyor bir de. En sevdiğim. Gel buraya. Tamam. Ona biz bir tane atalım. PL-12'yi sen 5 kilometreden çok tatlı bir şekilde tutarsın. Bana Mika attıysa onu ben de tutarım ama. Sıkıntı olmadı. Sıkıntı olmadı. İyiyiz. O bana Mika atmıştı çünkü. Öyle daha bir dönen bir füze daha yok bu oyunda çünkü. Füzeyi arkamdan atmış diye gözüküyor. Dalga geçiyorsun herhalde. Arkama geçmiş olamaz ha. Ne SR-71 falan kullanıyor herhalde. Füze atmıyor biliyorum. Şunu da bir atlatalım. Sakince geliyor. Gel buraya. Gel buraya. O attı biliyorum. Hemen şöyle çarpıları çarpıları atalım. Tamam. Attı mı bana? Yo. Tamam. Biri daha atmış. Ondan da bir kurtulalım. Ama o çocuk vurmuş beni. O çocuk vurmuş beni. Yeni harita geldi. Güzel bir harita mı? Hayır. Çok beğenmedim. Yani Golan Tepeleri 2 diyebilirsiniz. Top tier'a yeni harita getirmişler yani. Önümüzde biri varmış. Gel bakayım buraya. Sana bir işlem uygulayacağım. Ha, şurada da biri var. Merhaba. Ya üf, her yerden gelecekler şimdi ya. Ben ortadan mı uçuyorum biraz? Ben biraz değil, ortadan uçuyormuşum. Gel buraya. Sen çok zekisin. Tut bakayım şunu. O benden sana bir armağan. Onu yer ya. Ya FPS kendine gel. Nerede bunlar? Önümde diyor. Ha gördüm. Kanka gel şuraya ya. Vallahi uğraştırma kendini. Tamam, o biraz havadan uçuyor gibi hava verdi bana. Ya FPS. FPS çıldırtma beni kanka. Tamam hadi sen de şunu ye, patla. Yemedin mi cidden onu? Yetişemedi. Su inmediymiş. Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Gel kanka, su inmedi kullanıyorsun şuraya ya. Tamam, onu yer şimdi. Ha ha. Çalındı. Çaldı bu arada gerçekten bak o çalınmış bir killdi mesela hani. Kim atıyor bana? FPS kendine gel. Ya bir sakin olun ya. Ding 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 ding. Ha bak F. Bir dakika, şunu atlatmazsam ben de eve döneceğim gibi. Ya bu kadar ağaçların. Ya bu FPS. İki tane daha var hani, bir tanesi de bu. Evet.
Sıkıntı yok. İyiyiz. Ben bu uçağı buradan çeviririm. Bir dakika. Hatta sen gel buraya. Tamam. Hatta sen gel oraya. Sen tut bakayım onu. Eurofighter. Tutmadın mı? Aa! <laughs> Güzeldi. Güzeldi. Bir daha öyle füze spamlama olmaz umarım. Teşekkür ederim bu arada. Kim? Dibimde biri var. Yardım ettiği için teşekkür ederim. Eyvallah kral ya. Biraz biraz hasarlıyız. Bu arada PL-12'leri görüyorsunuz. Uzaktan biraz zor tutuyor ya. Ne yapmışlar? Nerflemişler mi? Anlamadım. Eskiden böyle değildi bu füze ben oynadığımda. Evet. Küçük bir kaza gerçekleşti. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. J-10'u gösterdim. Yani güzel bir uçak. Eskiden dönünce bu kadar hız kaybetmiyordu. Biraz hız kaybetmeye başlamış. Biraz zorlanıyor. PL-12'lerde çok çabuk yoruluyormuş. Ama güzel uçak. Kesinlikle Çin kasmaya değer bu arada. Söyleyeyim onu. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.